Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz sevgili dostlarım. Gününüz aydınlık olsun, güzel olsun. Umarım herkes çok iyidir. Bakalım anın enerjisinde onlar size dair hangi enerjilerdeler? Şu an bu enerjide olmalarının sebepleri ne? Orada neler oluyor? Ne istiyorlar bu ilişkiyle ilgili? Şöyle geniş geniş bir soralım istiyorum sevgili dostlarım. Öyleyse alma verme dengesi adına sizler için en doğru bilgileri sadece kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan arkadaşlarım için alıyorum. Sizler de bu güzel enerjilerden yararlanmak istiyorsanız sizler de kanalıma abone olarak videolarımı izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Öyleyse ben sizler için en doğru bilgileri Allah'ın ve güzel meleklerin yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Sevgili arkadaşlar soralım bakalım. Bu arada canlı yayınla ilgili dün videoda bir şey bahsettim. Kimse yorum yapmadı. Canlı yayın istemiyor musunuz arkadaşlar? Ben yine de yapacağım bunu. Bir kişi bile olsa, bir kişi dahi olsa güzel insan için bu canlı yayını gerçekleştirmeyi planlıyorum. Tarihinde söylerim. Evet bakalım bakalım. Kolektifimin aklındaki kişi. Söyle bakayım bana. Şu an hangi enerjilerdesin benim kolektifime dair? Anın enerjisinde. Hangi enerjidesin? Söyle bakayım bana. Kılıç yedilisi. Evet. Bakın deste altında aşıklar kartı. Burada bir şeyleri gizlediğim, arka planda bilmediğim bazı durumlar var diyor. Senden bir şeyleri gizliyorum enerjisi hakim arkadaşlar. Kılıç yedilisi aynı zamanda bize bir şeylerin Rabbena hep bana diyen bir insan enerjisi vardır. Yani hep ben alayım, ben ilgi göreyim, o aşkı bana yaşat, ben bundan besleneyim enerjisi vardır bu insanda. Evet, ben böyle bir özelliğe sahiptim. Evet, böyle bir enerjideyim ama bu enerjimi değiştirmeye çalışıyorum, iyileşmeye çalışıyorum diyor aklınızdaki kişi. Şöyle iki kart daha alalım bakalım buraya. Evet, eski halimden yenilendiğim, yeniden şifalandığım bir süreç içerisindeyim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve şu an bana diyor ki bunu bana yaptıran da senin sana olan aşkın, seninle ilgili duygularım bana bunu yaptırıyor. Bana değişme, harekete geçme, bir şeyleri yeniden yapılandırma enerjisi veriyor diyor. Ve burada arkadaşlar eskiden anladığımız kadarıyla burada şöyle bir durum var. Yani eskiden ya da yakın bir süreç içerisinde Rabbena hep bana, hep benim istediğim olsun, benim sırtım kaşınsın, işte ben bu aşk bana çok güzel yaşatılsın, kendim çok iyi hissettirileyim, işte acılarım var, sıkıntılarım var, aman efendim derdim sorunum var deyip deyip hep kendi sırtını kaşıttırmak isteyen bir insan varmış burada. Ya da bir tartışmaya mı giriyordunuz? Bu tartışmada siz haklı çıkamıyordunuz değil mi arkadaşlar? Tam da böyle bir noktada artık diyor ki bak ben burada bir kayıp yaşıyorum. Arka planda artık şunu fark ediyorum. Bunun doğru olmadığını ve bu özelliklerimi iyileştiriyorum diyor. Neden? Çünkü yeniden başlama isteği var burada arkadaşlar. Olgunlaşıyorum diyor. Bakın ermiş kartıyla beraber sistem artık onları olgunlaştırıyormuş. Çok güzel geldi burası.
Peki sen neden? Yani neden böyle Rabbena hep bana diyordun sen? Yani neydi? Neden böyleydin? Yani sebebi neydi ki yani? Neden böyle hep sen senin şeylerin olsun istiyordun ve neden böyle bir değişim aşamasına geçtin? Kolektifin aklındaki kişi. Söyle bakalım bana. Oo, çok güzel geldi arkadaşlar. Bakın deste altında Kupa Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişiler size duygularını artık fark etmeye başlamışlar arkadaşlar. Ben bu değişimin içine girdim. Çünkü diyor bakın para dokuzlusu seni kaybedemez. Sen arkadaşım o kadar maddi, manevi, duruş olarak hani gülüşün, bakışın, insanlığın her noktasında o kadar ışıl ışıl bir insansın ki diyor para dokuzlusuyla beraber. Ben sana yaraşır bir insan olmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü yani şu Rabbena hep bana diyen enerjimle beraber devam etseydim seni kaybederdim diyor. Belki de kaybettiler sizleri bu arada. Bu yüzden diyor yani sizi kaybettiyse ya da kaybetmekten korkuyor, kaybetmeyen arkadaşlarım için söyleyeyim. O yüzden diyor ben kendimde bazı şeyleri değiştirmek zorundaydım. Bir harekete geçmek zorundaydım. Bazı kararlar almak zorundaydım. Yani madem duygularım beni bırakmıyor, duygularıyla bakın kendi içinde kavga ediyor. Yani size bakın kılıç sekizlisiyle beraber bir bağımlılık da çalıştırıyor. Kendi içimde, kendi duygularımla kavga etmekten yoruldum artık. Anladım ki diyor sana yaraşır bir insan olmam lazım. Senin o kadar değerli bir insansın ki senin değerini bilmem gerekiyor. Buraya bir üç enerji çekelim bakalım. Ve bunun için ne yapmam gerektiğini içimde kendi kendime sordum ve burada yeni bir durum başlatmaya karar verdim diyor bana. O çok güzel. Çünkü bakın siz onun hayatına maddi manevi o bolluğu bereketi veriyordunuz. Siz ona kendini değerli hissettiriyormuşsunuz arkadaşlar. Siz olmadan çok da değerli olmadığını ya da eskisi gibi kendini kıpır kıpır musmutlu hissetmediğini söylemiş. Yani burada ne söyleyeyim size? Eğer sizler bir ayrılık yaşadıysanız, küsseniz, dargınsanız yani inanın çevresinde insanlar dahi ona söylüyorlar ki ya sen ona nasıl bunu yaparsın? Nasıl yani neden bu tartışmaların içindesin sürekli? Neden onu üzüp duruyorsun gibi söylemlere de maruz kalmış ve burada bir değişime mecbur kalmış bir insan görüyorum. Çok güzel. Madem soralım bakalım. Sen diyelim yani farklı insanların sözlerinden de etkileniyorsun. Madem benim kolektifimi de kaybetmek istemiyorsun. Ne yapacaksın peki? Yani gerçekten sözünün eri olup da burada böyle bu değişimlere gidebilecek misin? Bu şifalanmayı yaşayacak mısın? Nasıl bir insan olacaksın sen madem bu kadar duygularını fark ettin? Benim kolektifimi üzdüğünün farkındasın. Onu kaybetmek istemiyorsun. Peki ne yapacaksın sen? Kolektifin aklındaki kişi. Peronusu o bir tamamlanma yaşamak istiyorum diyor. Sevgili arkadaşlar şöyle yukarı alalım bunları. Ben diyor onu kaybedemem. O bakın burada biraz önce deste altında kupa prensi vardı. Şövalye miydi? Ama artık diyor kupa kralı. Ne yapacağım diyor duygularım noktasında. Eğer evliyseniz evime barkıma sahip çıkan, aşkıma, bu ilişkiye sahip çıkan bir insan olmak istiyorum. Ay gelen enerjiye bakar mısınız? Çok güzel geldi.
Şimdi deste altında göstereceğim size. Deste altında kılıç beşlisi. Ne yapacaksın sen dedim. Şu benim her zaman benim, ben haklıyım, her zaman benim istediğim olsun, her zaman benim dediğim olsun. Senin canından bezdirdim ben eski versiyonumla diyor. Yani şu ana kadar yaptığım her hareketimle belki sizi aldattı, belki bencil davranışları oldu. Yani o kadar şu kartı sevmiyorum ki arkadaşlar. Yani bu nedir biliyor musunuz? Yani ne senle uğraşırım ne senin aşkınla uğraşırım dedirtmiş size resmen. Ama diyor bakın burada ben de kendi kaleme gol attım diyor sana böyle davranarak. Artık o yüzden olgunlaşmak zorundayım. Ne yapacaksın peki kolektifin aklındaki kişiye sordum. Ne yapacağım dedi. Önce evli olan arkadaşlarım bakın burada evliliğine, yuvasına, hanesine huzur getirmeye çalışacak olan bir insan var. Çünkü sizinle hala ruhani bağlantısı çok yüksek. Sizinle barış sağlamak istiyor. Neden? Çünkü artık duygularından çok daha emin bir insan olacakmış aklınızdaki kişi. Yani evet ben duygularım vardı ama bunları yeni yeni fark ediyorum. Eşim, dostum, çevrem, herkes de bana yanlış yapıyorsun, yanlış yoldasın dedikçe diyor bazı şeyleri iyileştirmeye başladım diyor. Bakın burada arkadaşlar küs, ayrı, dargın, iletişimsiz hiç fark etmez. İlişkiniz devam ediyor ama tıkandınız. Burada bir tamamlanmaya gidecek aklınızdaki kişiler. Yok ya o beni aramaz sormaz, bitti bizim işimiz artık o bana dönmez demeyin. Yaptığı bencilliklerin, yaptığı ihanetin, yaptığı yanlış tavır tutumların ne kadar farkında olan bir insan var. Bakın bunun için de çok üzgün. İşte bu noktada da aklınızdaki kişi harekete geçmek istiyor. Neden? Çünkü hala aşk duygusu burada çok yoğun. Madem söyle bakalım bana, sen bunun için ne yapacaksın? Benim kolektifimden bir özür mü dileyeceksin? Hani ne yapacaksın yani? Bir çaban olacak mı senin? Madem sen bunları söylüyorsun, barışmak istiyorum diyorsun ama bunun için bir çabaya girecek misin sen kolektifin aklındaki kişi? Araba kartına araba kartı arkadaşlar. Özellikle şehir, ülke, mesafe arasında mesafe olan arkadaşlarım kalkıp size gelmeyi planlıyorlarmış. Yani öncelikle aranızda mesafeler varsa bir yanına gelmek istiyorum diyor aklınızdaki kişiler. Eğer sizler ayrı şehirlerde, ayrı yol, mesafelerde, farklı evlerde yaşamıyorsanız, yani belki aynı evin içindesiniz, belki aynı şehirdesiniz ama aranızda mesafeler vardı. Yanınıza kalkıp gelme, hareket enerjisi arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın size bağımlılık çalıştırıyorlar. Sonra ne yapacaksın? Şu aramızdaki problemlerle ilgili diyor bazı çıkmazların içine girmiştim. Ve burayla ilgili bir çıkar yol bulmaya çalışıyorum. Çünkü çok üzüldüm diyor. Seni de üzdüm, kendim de üzüldüm diyor. Ne yapacaksın peki dedim yani sen bu konuyla ilgili. Bak burada eril dişil dengeye gelerek, yani daha çok erillikleri düşmüş bunların harekete geçme noktasında. Güneş eril bir karttır arkadaşlar ve tarotun en pozitif kartıdır diyebilirim. Bu noktada diyor ben kalkacağım güçlü, kendinden emin bir şekilde. Verdiği sözlerin, attığı adımların arkasında kendine güvenir bir şekilde sana geleceğim diyor. Bu noktada bir hareket edeceğim diyor. Evet, başka neler yapacaksın sen madem söyle, anlat bakalım. Buradan da söyle bakalım bana.
O dünya kartı arkadaşlar. Büyük Arkana'nın son kartıdır. Tılsım ası ve güç. Oh, tam da şurada anlattığım kartların neredeyse aynısı geldi sevgili arkadaşlar. Bu noktada sana bakın, tılsım ası şuradaki araba kartını aslında ifade ediyor. Net bir şekilde, somut bir şekilde. Hani iki gün gelip üçüncü gün gidecek bir şekilde bir eyleme geçeceğim demiyor. Geleceğim netliğimle, somutluğumla, gerçekten güvenilir bir şekilde. Güç kartı, kendime güvenir bir şekilde sana geleceğim ve bu tamamlanmayı sağlamak isteyeceğim diyor. Ne yapacaksın dedim, harekete geçeceğim. Erilliğimle, kendime olan güvenimle, bakın güçlü bir şekilde eril dişil, o hani daha önceden mıç mıç hareketleri var diye aman benim üzüntüm var, aman benim derdim var, ay dünya başıma yıkıldı. Bunların işte Rabbena hep bana, birileri hep sırtını kaşımış çünkü bu zamana kadar arkadaşlar. Belki o sırt kaşıyanlardan kimileri de siz oldunuz ama hayır diyor ki artık ben güçlenerek sana geleceğim diyor. Bakın güç kartıyla beraber güçlenerek net somut bir adım atarak seninle tamamlanmak için eril bir şekilde harekete geçeceğim diyor. Yani uzun zamandır ondan haber alamadıysanız, onun sesi çıkmadıysa, ne yapacağınızı bilemediyseniz bakın burada ne söylüyor? Harekete geçeceğim. Kendime güvenim artacak. Özgüvenli bir şekilde geleceğim ve ben bu durumu halledeceğim dedi. Madem söyle bakalım. Peki senin duyguların ne? Benim kolektifime dair duyguların ne? Kolektifin aklındaki kişi. Peki ne hissediyorsun yani? Hislerin, duyguların ne? Seni buraya sana bu itirafları ettirdik ama peki senin duyguların ne? Duygularını da şöyle bir masaya dökelim. Benim kolektifim seninle ilgili birçok bilgiye sahip olsun. Peki bu arada sevgili arkadaşlar, Gülcüm ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Kendimle ilgili, aklımdaki kişiyle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle açıklamalar kısmında bulunan iletişim numaramdan iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlar. Duyguların nedir dedik. Oh, bakın havadis kartı arkadaşlar. Ve deste altında vuslat. Öncelikle diyor ki senin şu an yokluğuna öyle yüzleşiyorum ki çok özledim diyor. Yani yokluğunu gördükçe içim acıyor diyor. Bir iç çekerler ya hani böyle özlerler de. Ha, aynen o durum. Yani sizinle bir araya gelme istekleri var. Size sarılma, sizi sevme, yani tekrar bir kavuşma istekleri var. Çok özledim. Duygu ne dedim? Çok özledim dedi. Ve bu yüzden de burada seninle bir iletişime geçme, bir haberleşmeye geçmek istiyorum dedi aklınızdaki kişiler. O şu an yıldızlar ve ben buna da inanıyorum diyor. Umutlarım var. Yani bu ilişkiden vazgeçmiş değilim. Hala umudum var. Seninle kavuşmak için, barışmak için, yan yana gelmek için, sesini bir kez daha duymak için belki de dualar ettiğini söylüyor arkadaşlar. Ve mucibiyet kartı. Şu an içinde yaşadığımız durumla ilgili. Sana yaşattığım şu bencil tavırlarımla ilgili. Yani Rabbena hep bana, hep sırtım kaşınsın, hep benim istediğim olsun, hep benim bakış açım doğru. Yani sizi yok sayan bir bakış açısından bu insan aslında arkadaşlar çıkıyor ya burada. Zaten olgunlaşıyor, ermiş kartıyla beraber. O yüzden de çok kendimi suçlu hissediyorum diyor. Hissin nedir, duygun nedir dedim size karşı. Bakın kendini suçlu hissediyormuş ve kendi kendine çok kızdığını söylüyor. Nasıl onu kaybedersin ya da nasıl bu duruma gelirsin? Neden bu tavırları yaptım ki? Gerek var mıydı diye şu an bir Suçluluk hissediyorlar. Kolektif arasında arkadaşlar bir güven sarsılması durumu olabilir. Sizin güveninizi kaybettiği için de şu an kendine kızgın. Ve bu ilişkide daha güvenilir bir insan haline gelmek için uğraştığını söylüyor bana. Çünkü güven konusunda sizi hüsrana uğrattıklarının farkındalarmış. Başka kasırga. Çok can sıkıcı süreçlerden geçiyoruz. Bu duruma çok canım sıkılıyor diyor. Yani şu an Gülcüm çok rahat uyku uyuyor mu? Hayır. Yediğinden tat alıyor mu? Hayır. Yani nasıl geziyor dolaşıyor ama keyfi yerinde görünüyor. Ya bir şov mu yapıyor? Evet, şovperestler arkadaşlar. Bakın kendi iç dünyalarında o kadar çatışmalı, o kadar kaoslu bir süreçten geçiyorlar ki gönülleri rahat değil. Bunu bilmenizi isterim. Burada gördüğünüz gibi hani bir şeyleri sizi kaybetti mi, işte siz gittiniz mi, işte bir başkasını hayatınıza aldınız mı, ondan tamamen vazgeçtiniz mi? Yani zihninden o kadar çok duygular, o kadar çok düşünceler geçiyor ki bunları kontrol etmekte çok zorlandığını söylüyor bana ve güç. İşte ben bu yüzden diyor seninle bir haberleşmeye, bir iletişime geçmek istiyorum. Çünkü hani artık gücüm azalıyor. Yani bir şekilde o özgüvenimi, cesaretimi elime alıp da hani o korkan yerlerimi elime alıp da sana gelmem lazım, seninle konuşmam lazım diyor. Bu korkularımdan kurtulmam lazım diyor aklınızdaki kişiler. Son bir tane alalım. Hangi duygulardasın dedim. Bakın kıskançlık arkadaşlar. Dedim ya kaybetme korkusunu o kadar çok yoğun yaşıyorlar ki. Hani çok bencilce davrandılar çünkü size bakın bütün kartlarım bunu destekledi. O kadar çok bencilce davranmışlar ki burada sizi. Belki sizinle rekabete girdiler, kafalarında kurdular kurdular, gerçek gibi size anlattılar. Sizden sürekli şüphelendiler ya da sürekli şüphe uyandıracak hareketleri vardı. Yani her ne olursa olsun ben bunların hepsini bir torbaya koyup adına bencillik diyorum. Çok bencil davranışlarım vardı. Şu an seni çok kıskanıyorum ve kaybetmekten de çok korkuyorum dedi. Oh kudursunlar onlar orada. Siz niye benim kolektifimi üzüyorsunuz? Madem sevgili arkadaşlar çok güzel aslında buradan mesajlarımızı aldık. Ben şuradan da bir sorayım bakayım. Madem sen bu kadar kıskanıyorsun, madem bu kadar haberleşme isteğin var. Peki sen benim kolektifimle gerçekten bu irtibatı, bu bağı, bu haberleşmeyi, iletişimi kuracak mısın kolektifin aklındaki kişi diye şöyle bir soralım. Yüksek hayrınızı alalım. Şu an bu kafamda dolanıp dolanıp duruyor bunun dedi. Nasıl yapmam gerektiğini düşünüyorum. Kupa yedilisi arkadaşlar. Kupa kralına kupa kralı geliyor. Bakalım burada kılıç dörtlüsü çok endişeli. Neden? Zaten bakın burada duygularını kontrol etmeye çalışıyor. Çok endişeliyim. Evet, kafamda ne yapmam gerektiğini sürekli düşünüyorum. Duygularım beni rahat bırakmıyor. Para dörtlüsü güvenli alanından bir türlü çıkamıyorum. Çıkacak mısın? Bir karar vermem lazım. Kafa karışıklığı yaşıyorum. Kendimle sürekli bir çatışma, mücadele halindeyim. Bu konuyu elle galuga etme. Çıkacak mısın? Kılıççası arkadaşlar. Evet, bu onun için çok zor olacak. Çünkü kılıç dörtlüsü zaten şu an kendi içine çekilmiş, kendi köşesine çekilmiş, yorgun, argın falan. Ha, kalkacak mı ayağa? Kalkacak. Bu haberleşme isteği şu an istek noktasında belki ama şu yorgunluğu biraz üstünden atıp biraz korkan yerlerine eline alıp da o cesarete güce gelip kılıçası ve kupa kralı ile beraber size bir eylemde, bir adımda bulunacaklarını bana söylüyorlar. Çünkü neden? Bakın güç kartı biraz önce şurada bir yerde de geldi. Ha, şurada güç kartı.
Güce güç kartı. Çünkü güçleniyorlar arkadaşlar. Duyguları onları, duygularından kaçamıyorlar. Ve kupa onlusuna para onlusu. Gördünüz mü? Burada aile olan arkadaşlarım eyleme geçecek mi? Evet, bu tamamlanmayı zaten yapmayı çok istiyorlar. Kartlar ne kadar birbiriyle aynı geldi gördüğünüz gibi. Burada bir iletişime geçecek misin peki sen dedim. Evet dedi. Bakın ne kadar korksalar da böyle şey bir adım da atabilir, tırsak bir adım atabilirler size. Yani ucundan bir mesaj atarlar. Önce bir çaldırıp bırakabilirler. İşte aradıkları zaman ya şunu soracaktım deyip konuya nasıl gireceklerini bilemeyebilirler. Elleri ayaklarına dolanabilir. Çünkü çok tedirginler, çok endişeler. Yani nasıl bir tepki vereceğinizi bilmiyorlar arkadaşlar. Ama kupasıyla bakın aslar geliyor burada. Kupa kralları ve para onlusu, kupa onlusu, değnek dörtleri ve kupasıyla beraber sonuç olarak burada bir eylem alacaksınız. Evet, alacaksınız görünüyor. Madem şuradan da soralım bakalım. Peki benim kolektifim bugün aklındaki kişiyle ilgili neyi görüp duyup bilip <clears throat> neyin farkında olmalı? Hangi işaret kartını almalı? Şuradan şöyle bir soralım bakalım. Şu aralar arkadaşlar eğer rüyalarınızda onu görüyorsanız, rüyalarda size bilgiler geliyor olabilir, sezgilerinize kulak verin. Bu aralar onunla düşündüğünüz şeyler mesela siz birden aklınıza düşüyor. Tam o an o da sizi düşünüyor olabilir. Rüyalarınıza kulak verin, haberci rüyalar alıyor olabilirsiniz bu aralar. Tereddüt etmeyin. Acaba benimle iletişime geçecek mi, geçmeyecek mi, bu ilişkiyi toplayacak mı, toparlamayacak mı diye tereddüt etmeyin. Bakın onlar güce geliyorlar ve güvenin diyor. İçini kemiren, şu seni zora sokan duyguları, durumları biraz zamana bırak bakalım diyor. Güven duygusunu diri tutmaya çalış. Evet, burada zaten size bir sürü güvensiz hareketler yaptılar. Siz o yüzden güvenmek noktasında çekiniyor olabilirsiniz. Ama güveni zaten tazelemeye çalışacak arkadaşlar size karşı ve cesaret. Şu an onlar hani size geldikleri zaman evet siz de onlarla cesaretli bir şekilde konuşun diyor. Hani burada delice bir risk almayın ama evet onlar iletişime geçecekler mi sizinle? Geçecekler. Güveninizi kırdılar, bunu toparlamak isteyecekler. Ama konuşsam mı konuşmasam mı, bana aynı şeyi yapar mı yapmaz mı korkusuyla hareket etmeyin. Biraz cesurca davranın ama böyle geldikleri gibi hiçbir şey sorgulamadan hop diye kabul etmeyin. Sorun sorgulayın diyor arkadaşlar. Evet, bunları da söyledikten sonra çok güzel bir açılım oldu. Tekrar söylüyorum, Gülcüm nedir ne değildir, ben de kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle WhatsApp numaram üzerinden açıklamalarda var. Oradan iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlarım. Benim partnerimle şu an hangi durumda, ne yapmayı planlıyor, işte bana karşı duyguları ne, vazgeçti mi, bitti mi, hangi durumlarda, hangi enerjilerde diye merak ediyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz WhatsApp'tan. Evet, burayı bir Cansu Kamar'la taçlandıralım o zaman. Unutursan hatırla. Reklam yapmıyorum arkadaşlar. <clears throat> Kitabı çok sevdiğim için buradan size bazı farkındalıklar kazandırmayı istiyorum. Kelimesi yok diyor.
Hayatta her şeyin kelimesi yok, arasan da bulunmaz. Anlatılamayanın şarkısı söylenir, resmi yapılır bazen, dansı edilir. Kelimeler yetmediğinde deneriz hep elimizde ne varsa. Sessizce oturur, elimizi açarız göğe. Gözlerinin içine bakarız karşıdakinin, tam göz bebeğinin içine. Anlatılamayanı susarak anlatırız bazen. Biz susarız, o taşar içimizden nazikçe, her yanı ısıtır. Üstüne battaniye örtmüşsün gibi yumuşacık elinde. Bazı şeyler susarak anlatılır. Havalı olsun diye değil ha, kelimesi olmadığından. Hayatı taptaze bir bahar dalı gibi hissetmek damarlarında, şükürle dolup taşmak, bir şarkı duyunca içinden yükselen denizleri anlatmak mesela mümkün mü? Değil işte. Unutursan hatırla. Evet, bazı şeylerin kelimesi yok. Belki şu an yaşadığınız durumlara siz de bir kelime, bir cümle, hani bir kılıf bulamıyor olabilirsiniz. Ama her şeyin kelimesi yoktur arkadaşlar. Sustuklarınız da konuşmaya dahil. Siz de şu an onunla bir sessizlik içindesiniz, endişeleniyorsunuz belki ama endişelenmeyin. Toparlanmaya çalıştıkları bir süreçteler ve bu niyetleri nedir diye sorduğumuz zaman da bu ilişkiyi toplama niyetindeler. Evet efendim, çok güzel bir açılım oldu. Umarım herkes güzel güzel farkındalıklarını kazanmıştır. Bugün de amacımıza ulaşmışızdır. Sevgili dostlar, bugün şöyle sessizliğin sihir olduğunu bildiğiniz, onların size gelme isteği, bir şeyleri toparlama isteğinin bildiğinizin keyfini çıkarın bakalım. Bugün enerjinizi onlara değil kendinize akıtın. Oraya ne kadar enerjiyi, öfkeye, sevgiye, işte özlem, ne kadar o enerjiyi oraya yansıtmazsanız onlar size daha hızlı bir şekilde gelecek arkadaşlar. Enerjinizi kendinize akıtın. Efendim öyleyse bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Gül Tarot iyi günler diler.